Fem-i Muhsin Bölüm 235, Sayfa 776. Vehhabilik tanımı hakkında birkaç söz. Sünnilikten ibadet yönünden ayrılan Vehhabilik, 1745 yılında Beni Temim kabilesinden Muhammed İbni Abdülvehhab tarafından kurulmuştur. Vehhabilikte peygamberden, evliyadan yardıma tavassutluk istemek, tesbih çekmek, türbe yapmak, kandil yakmak küfürdür ve Vehhabi dışındaki bütün Müslümanlar kafirdir. Onları öldürmek ve mallarını almak helal sayılmaktadır. Arap, İslam'ı kendi malı sayar. Araplar diğer İslam ülkelerini eksik görmektedirler. Halbuki İslam gelmiş geçmiş tüm insanların üzerine inmiştir. Göçmüş insanlar bir an dünyaya dönebilseler hemen Müslüman olurlar. Avrupa'nın 100 senelik medeniyeti vardır. İslam medeniyeti ise 1400 senedir. Avrupa 100 senelik medeniyetiyle kendini herkesten ileri görüyor. Mü'minun Suresi 52 ila 54. ayetlerde Yüce Rabbimiz, şüphesiz bu, yani insanlar bir tek ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden sakının denildi. Ne var ki insanlar din konusunda kendi aralarında işlerini parça parça böldüler. Her grup kendilerinde bulunan din ve kitapla sevinip memnundur. Şimdi sen onları bir zamana kadar gaflet ve sapıklıklarıyla baş başa bırak buyurmaktadır. İnsanlar bir tek ümmettir ama kendi icat ettikleri fikirlere kapıldılar. Onların peşinde gidiyorlar. Yanlışlık burada. İslam içinde de birçok fraksiyon var. Hristiyanlar ise biz en güzeliz diyorlar. Halbuki bu konuda kibir ve gurur göstermek makbul olmaz. Zalim kendi arzu ve isteklerini din olarak empoze edendir. Rahmet ise insanları Allah yoluna çekmektir. Çünkü ebedi kurtuluş ancak Allah iledir.
Hristiyan milleti hiçbir zaman İslam alemini hakkıyla anlayamaz. Çünkü İslam'ı anlamaya idrakleri yetmez. Yaratılış itibariyle İslam'ı anlayamazlar. Zaten Avrupa'da çıkan bütün yalancı din adamları ve felsefeciler insanlara dünyayı empoze ediyorlar. Dünya yani maddi alemse manevi alemin yani ahiretin zıttıdır. İslam manevidir. İnsanı Allah'a götürür. Bunların yapmış oldukları ise yaratılış itibarıyla dünyayı öngörüyor. Yani dinlerini de dünyaya göre ayarlıyorlar. Anlayış ve yaşam bakımından tamamen dünyevi bir insan ile manevi bir insan bir araya gelebilir mi? Bu mümkün değildir. Mısırlı Muhammed Said el-Esvay bir kitap yazmış. Kendi anlayışına göre İslam'ı değerlendirmiş ve kendi fikirlerini empoze etmeye çalışıyor. Mesela Osmanlılar için Tanrı'nın elçisi olması iddiası gütmekten bahsediyor diyor. Halbuki Osmanlıların hiçbir zaman böyle bir iddiası olmamıştır. Zaten bu zat da Mısırlı reformcu Muhammed Abduh'tan feyz almıştır. Bu zat din karşıtı, lanetlenmiş bir adamdır. Yine kitapta devamla şöyle diyor. Din insanı verebileceklerin en iyisine ulaştırmayı hedefler. Siyaset ise en bayağı içgüdülerden uyandırmaya çalışır. Din adına siyaset ise dini bitmez tükenmez savaşlarla sonsuz partizan bölünmelere dönüştürür. Kişi dini bir yolda yürüyorsa din ve siyaset ayrıdır diye düşünemez. Laiklik dendi. Din ve dünya işleri ayrıldı da Allah müdahalesi önlenebildi mi? Din ve devlet işlerinin ayrıldığı iddia ediliyor. Doğru Müslüman ise Allah ile beraberdir. Hiç ayrılmaz ki. Yine kitapta devamla Peygamber Müslümanların işlerini yönetirken bütün fiilleri, tavırları ve bütün sözcükleri ilahi vahyin yönetimi ve denetimi altındaydı. Müslümanların gerçek güdücüsünün ilahi vahiy olduğu yolundaki Müslüman inancı bunu ifade etmektedir. Oysa Muhammed bu inancı birçok vesilelerle yalanlamıştır. Bir keresinde eylemlerini yönlendirenin kendi savaş ve taktik düşüncesi olduğunu söylemiş. Yanlış bir hüküm verdiği bir başkasında da dünyanızın işlerini siz daha iyi bilirsiniz demiştir. Ve kuşkusuz sorulacak olsa durmaksızın eylemlerinin vahyin değil, kendi düşüncesinin ürünleri olduğunu söyleyebileceği daha birçok vesile olmuştur, diyor.
Burada değinilmek istenen hurma ağaçlarının budanması meselesidir. Rivayete göre Medine'deki hurma ağaçlarını budamak için peygambere sordular. Sevgili Efendimiz de bu sene budamayın buyurdu. O sene hurma mahsulü az oldu. Peygamber Efendimiz'e geldiler, durumu anlattılar. Sevgili Efendimiz de dünya işlerini siz daha iyi bilirsiniz, öyle yürüyün buyurmuştur. Bu olaydaki ilahi hikmet nedir? Bir peygambere ayakkabımı giyeyim mi, kravatımı bağlayayım mı, yemeğe tuz atayım mı kabilinden her şeyi her yerde sormaya kalkarsan işin içinden çıkamazsın. Bu hususta ayet-i kerime de var. Rabbimiz, sesinizi onun yanında yükseltmeyin, ona arkadaşlarınıza seslenir gibi seslenmeyin buyurmakla Peygamberimize karşı saygılı olmamızı, olur olmaz her şeyi sorarak ona rahatsızlık vermememizi emretmiştir. Bu olayın bizlere verdiği ders şudur. Peygamberden İslami ilim ve bilgi alın. Bu bilgiyle kendinizi yönlendirin ve dünyevi işlerinizi İslam'dan aldığınız feyz ve ilham ve tecrübelerinizden elde ettiğiniz bilgi ve deneyim ile beraber yürütün. Bu İslam'ın bir çizgisidir. Yoksa peygamberin eksikliği değildir. Yine kitapta devamla şöyle yazıyor. Eğer Kur'an'da yasama yönü ahlaki yönden daha önemli olsaydı, içeriğindeki hukuki kurallar çok fazla, kesin ve tam olurdu. Kur'an aynı zamanda bir ahlak kitabıdır. Ahlak ise Yüce Allah'ı doğru bilip anlamaktır. İlahi ahlak sahibi olmadan hakikati bulamazsınız. Yine kitapta devamla şöyle yazıyor. Muhammed ilk anda Kur'an'daki anlatımda bir vaiz, bir haberciydi. Ancak hicretten sonradır ki hayatının son 10 yılında bir siyasal şef haline gelmiştir. Onun için yukarıda ve altını çizdiğimiz gibi bu terim gerçekten adaletin yönlenmesi anlamına gelir. Demek istiyor ki peygamber kılıcını çekti, herkesi yendi ve ben devlet reisiyim dedi. Bakın Hazreti Peygamberimizi nasıl tanıyor? Sayfa 778.